Orman yangınlarının ardından zarar gören yerleşim yerlerinde hasar tespit çalışması yapıldı. İzmir'in Seferihisar ilçesinde de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yangın bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor.
Yangında evleri zarar görenlerin yaraları sarılıyor. Yurt genelinde çıkan orman yangınları birçok yerleşim yerine sıçrayarak hasara yol açtı. Alevlerin hasara neden olduğu yerlerden biri de İzmir'in Seferihisar ilçesi oldu. Vaktinde tahliye edilerek can kaybının önlendiği bölgede birçok ev hasar gördü.
Yangınlarda 1168 ev yanarak kullanılmaz hale geldi. Şimdi onların hasar tespit çalışmaları yapılıyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da desteğini esirgemedi.
Evleri yanan vatandaşlara psikososyal destek vermek için sahadalar. İşte görmüş olduğunuz gibi vatandaşlarla görüşerek onlara destek olmaya çalışıyorlar.